Merhaba. Evet, işlerin yoluna girdi. <laughs> Böyle belli oluyor. Garip bizim Sado'yla oyun oynuyor. Koşturmacı oynuyor. Uzun süredir Garip'i ben böylesine koşup oynarken görmedim. Hatta bebekliğinde bile koşup oynayamadı. Hep hastaydı. Hep hastaydı. İlk defa o koşuyor, oynuyor, mutlu görünüyor. Bu da beni mutlu ediyor elbette. <laughs> Sado'nun da keyfi yerinde sayılır. O da bir oyun arkadaşı buldu. Bu arada Mercan biraz uzak duruyor. Çünkü eve geldiğinde dudaklarına ilaç süreceğimi biliyor. <laughs> Canı yanıyor. Canı yandığı için de karnını doyurur doyurmaz hemen dışarı kaçtı. Durum böyle olunca bekliyorum şimdi. Uyumaya gelecek o. Uyumaya gelmese bile sabah bir daha karnını doyururuz. Onun ağzına bir daha merhem sürmemiz gerekiyor. Bu arada Güneşin yavrusu sabah burnu akıyordu. Önüne mama koydum. Ağzına bir miktar batikum damlattım. Akşam daha iyi görünüyordu ama inşallah atlatmışızdır o hastalığını. Çünkü şunu anladım. Ağız içi yaraları başka sorunlara yol açıyor. Ve ağız içi yaralarına çok çabuk, çok çabuk şey yapabiliyor. Maruz kalabiliyorlar. Birçok hastalığın temeli aslında bize nörolojik FIP dedikleri hastalıkta bile ağız içi yarası ön plana çıkıyor gibi. Bunun örneği Mercan. Mercan yürüyemez hale gelmişti. Ağzına biraz ilaç şey yapınca, dudaklarına falan ilaç sürmeye başlayınca yürüyüşü hafiften düzeldi. Tamamen iyileşmedi tabii çünkü öncelikle o yaraların geçmesi gerekiyor. Onlar geçtikten sonra da Eğer bir şeyler yiyebilirse hızlı bir biçimde şeyi atlatır, hastalığı atlatır diye umut ediyorum. Geçmişte ne kadar acemice davranmışım. Veterinere gittik. Tavsiye ettiği ilaçları kullandık ama o ilaçlar kedilerimizin ölümüne sebep oldu. Şimdi tehlikeli B12 vitaminini kullanmıyorum. Ama onun yerine multivitamin verip beslemeye çalışıyorum ve ağız içi yaralarını gidermeye uğraşıyorum. Bu işleri yoluna koyar. Daha ne kadar beklemem gerekir bilmiyorum. Ama şey çok uzaklaşmadı. Garip çok uzaklaşmadı. Geceyi benim yanımda geçiriyor. Benim yanımda uyuyor. İnşallah birazdan gelir. Ona öncelikle multivitamin vermeyi planlıyorum. Bunu yaparsak bayağı bir yol alırız. Ya da hiç beklemeyin. Kızım, güzel kızım. Gidip alıp geleyim mi onu? Buna da karar vermiş değilim. Kaçmamışsa. Kaçmamışsa bu da yapılmayacak bir iş değil. Evet, karşıda. Ben gideyim onu bir getireyim. Ve bu şekilde ona ilaç şey yapalım. Vitaminini verelim en azından. Evde olmasını sağlayalım. Evet, Mercan'a vitaminini verdik. Ağzına ilaç sürmeyeceğiz. Çünkü zaten bir şeyler yiyebilmişti. Şöyle saat 10, 11'e doğru. 11'e doğru ona biraz daha mama veririz. Biraz yediklerini şey yapsın, hazmetsin. Ondan sonra şey yaparız. Oğlum, seni tatlı oğlan seni. Seni bebiş seni. Oh. Oy, yoruldum. Evet. Sabaha devam edelim. Ben 11'e kadar şey yapacağım hala. Uyanık kalmak zorundayım. Bir saat daha. Sonra uyumaya çalışacağız. Çünkü ocakta pişen tavuk var. Evet. Oldukça iyi. Oldukça iyi.
Evet. Kızımıza biz mama verelim şimdi madem ayaklandı. Oh, dengesini kaybediyor. Evet. Ağzına şey sürmemiz gerekiyor. İlaç sürmemiz gerekiyor. Yoksa bu denge sorunu şey yapar ama ilaca acele etmeyeceğim. Evet, şimdilik burada bırakayım. Sabah devam ederiz. Evet. <laughs> Garip kızım. Güzel kızım benim. Anam benim güzel kızım. Oy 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 oy. Benim tatlış kızım. Mamasını yedi. Aynı şekilde saat 4 sularında bizim <laughs> Mercan da eve gelmişti. Koridora koyduğum ciğeri yiyordu. Onun öksürüğüyle uyandım. Allah'tan uyandım. Çünkü akşamdan tavuk koymuştum ocağa. Bir yarım saat sonra kapatırım derken uyuyakalmışım. <laughs> Yarı kömüre dönmüş. Evde yangın çıkarmadan kapattım. Mercan evi kurtardı diyelim. Her neyse. Mercan karnını da güzelce doyurduk. Uzun süredir ilk defa önüne koyduğum tavuğu yedi. Demek ki ağzındaki yaraları falan bayağı bir çözmeye başlamışız. Biraz okşadım okşadım, yanımda kaldı. Ama bizim Sado onunla boğuşmaya kalkınca rahatsız oldu, çekti gitti. Evet. Kızımın da iştahı yerinde. Güzel kızımın da iştahı yerinde. Ağzına güzelce ilacını sürdük. Ama burnu hala akıyor. Bu arada yavru kedinin de burun akıntıları var. Güneşin yavrusunun. Bayağı hasta görünüyor ama <laughs> sabah ona yiyecek vermeye kalktığımda yiyemedi. Çünkü akşamdan o kadar çok yemişti ki karnı küp gibi. Akşam yediklerini daha hazmedememiş. Gitmeden bir daha bir parça daha bir şeyler yedirmeye çalışırım yerse. <sighs> Kahve yemezse akşama kadar onu idare edecek miktarda şeyi küpünü doldurmuş. <laughs> Bu iyi.
Ay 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 ay. Ben açım diye saldırıyordu. Yavru kedinin ağzına biraz batikum akıttım. Elini yüzünü batikumla sildim. Sulandırılmış batikumla sildim. Bir süre ona da dikkat edeceğiz. Şey kadar bizim garip kadar şansı olmayabilir. Çünkü çok daha çok küçük. Müdahale etmezsek sorun yaşayacak. Umarım şeyin yavrularında bir sorun yoktur. Onlara fazla dokunmuyorum. Sadece düştüklerinde Miyamoto'nun yavruları sadece dolaptan aşağı atladıklarında onları kaldırıp yukarı koyuyorum ama çok inceleme fırsatım olmadı. Bir şeyler yiyorlar mı? Durumları ne? Ağızlarında yara var mı? Hasta mı? Değil mi falan. Sürekli uyuyorlar. Onu biliyorum. Anneleri pek dolaptan dışarı çıkmalarını istemiyor. Evet, dolaptan düştüklerinde de başka sıkıntı var. Anam benim güzel kızım, güzel kızım benim tatlış kızım. Ah, seni rahat mı bırakayım ben? Ben seni rahat mı bırakayım? Evet. Yavrular dolaptan düştükleri yavaş sıkıntıları var. Anneleri onları hemen yerde emziriyor ama diğerlerini emzirmeyi ihmal edebilir. Bu yüzden ya hepsi aşağıda olacak ya hepsi yukarıda olacak. Böyle bir sıkıntımız var. Yok değil. Neyse ki yarın izin günüm. Yarın gidip gözlüğümü alacağım. Ufak tefek alışverişlerimi yaparım. Evde temizlik faslına girişeceğiz. Bütün bunlar da artan zamanımız olursa yavrularla da biraz ilgilenebilirim. Miyamoto'nun yavrularını şöyle bir muayene etmek istiyorum. Bir sakatlık, bir hastalık söz konusu mu diye. Evet. Erken uyanmanın getirdiği bir şey var. Vakit geçmek bilmiyor. Duşumuzu aldık. Kahvaltımızı yaptık. Kumanyamızı hazırladık. Tütünümüzü sardık. Gitmeden bir alışveriş yapacağız. Saat 9'a 5 kala falan çıkarım. Hızlı bir biçimde alışverişimi yapar. Geri dönerim.
Dolaba koyduktan sonra da yola çıkarız. <sighs> Ay, ah. Uykunun en tatlı zamanı şimdi. Kızım, garibim benim garibim. Ölecek diye çok korktum. Ama ondan daha iyi görünen Maya'yı kurtaramadık. Evet. Şimdiki bilgiye sahip olsaydım Nesi'yi kurtarabilirdik, Maya'yı kurtarabilirdik. Belki Gamze'yi kurtarabilirdik. Aa, bilemiyorum. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.